Uluslararası Nizami Gencevi Merkezi ve Madrid Kulübü tarafından düzenlenen foruma elli yedi ülkeden iki yüz politikacı katıldı. Davetliler arasında otuz iki ülkenin eski devlet ve hükümet başkanları da vardı. Forumda sürdürülebilir kalkınma konusu ele alındı. Açılış konuşmasını yapan Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, ülkesinin bağımsızlığını yirmi iki yıl önce kazanmasına rağmen büyük başarılar elde ettiğini belirtti. Aliyev, hızla gelişen ekonomide kaynakların sosyal gelişmeye aktarıldığının altını çizdi. Türkiye'yi forumda eski Dışişleri Bakanı Hikmet Çetin temsil etti.
Dünya gündeminde olan bir konuyu da e, esas almışlar. Yani iki bin on beş sonrasında sürdürülebilir kalkınma hedefi. Bunun e, bir anlamda Azerbaycan onun da örneği. Çünkü e, Sayın e, Aliyev'in konuşmasında belirttiği gibi Azerbaycan hızla büyüyen, hızla gelişen, hızla modernleşen bir ülke durumunda.
Ortak Toplumlar ikinci Küresel Forumu yarın sona erecek. Forumun ilk toplantısı geçtiğimiz yıl altı sekiz Mayıs tarihlerinde yine Bakü'de yapılmıştı.